Biz burada şunu başardık, sevdik. Yani burası sevgiyle bağlanmamıza sebep oldu. Beni özellikle şamın ekimini yapmasını planlamak yöntemiyle daha çok susam ekimi için. E... Turizm sektöründeydim ben. Turizm sektöründeki e, yoğunluk sebebiyle biraz böyle kırsala göç hevesi başlamıştı. O heves çab-, e, bağlamında iki bin on iki senesinde buraya gelerek bazı araziler topladık. O arazilerde ceviz ağaçları diktik. Ceviz ağaçları ve ceviz üretimi yapmaya karar vermiştik. Fakat gel zaman git zaman burada sadece cevizi biz yaparken geçen zamanda boşa zaman harcadığımızı, buradaki köylünün, yerel halkın, e, topraklarını ekmekten vazgeçtiğini, yabancılara satmaya başladığını ve bu satışın ülkemizi her geçen gün tarımda geriye düşürdüğünü fark ederek onlarla birlikte ne yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Ve bu düşüncenin sonunda da küçük bir kooperatif girişimi oluşturduk. E, şu anda sekiz kadın, bazen ona çıkıyoruz, bazen altıya düşüyoruz. Ama, e, böyle kemik kadro olarak altı kişilik bir kadın kadromuz artı birkaç tane de, e, erkek arkadaşımızla birlikte Ufak mütevazi bir üretim tesisi kurduk. Burada civar arazilerdeki boş toprakları susam ekerek değerlendiriyoruz. Ee, geçen hafta ceviz hasatımızı yaptık. Cevizlerimiz artık meyve vermeye başladı. Tabii katma değeri olan ürünler üretmek için çaba sarf ediyoruz. Bunların başında da cevizli sucuk geliyor. Kendi ürettiğimiz pekmezden cevizli pekmezli sucuk üretiyoruz. Bunları popüler hale getiriyoruz. Ee, Türkiye'nin yüzde doksan ithalatçısı olduğu susamı biz yerli susamla e, üretim yaparak tahine çeviriyoruz. E, insanların hakikaten o özlediği tatları e, sahip olduğu, ben bu tadı çocukluğumda tatmıştım diyerek e, tepki verdiği ürünler oluşturduk. Bütün Türkiye'ye kargo gönderimi artı İstanbul içerisinde kendi araçlarımızla dağıtım yapıyoruz. Bu insanlara çok hızlı teslimat avantajı sağlıyor. E, beğenenler, arkadan başkasına tavsiye edenler şeklinde büyüyor proje. Zaten kapasitemizi çok da aşmak istemiyoruz, arttırmak istemiyoruz. Çok küçük bir kapasitemiz var, mütevazi bir kapasitemiz var. E, dolayısıyla kapasite büyüdükçe biliyorsunuz kalite düşüyor. Biz burayı e, buradaki yerel halkın ve köylerin kullanımını açtık. Yani burada susamını üretenlerden susamı topladığımız zaman önce hasatı yapmış oluyorlar. Önce ekim dikimi yapmış oluyorlar ve biz bunlara pre, bu şekilde bir prefinansman sağlıyoruz. Önden bazı ödemeler yaparak ekim aşamalarında mazot, gübre vesaire tohum e, avantajları yaratıyoruz onlara. Satın alma avantajları yaratıyoruz. Maddi olarak sıkılmamalarını sağlıyoruz. Zaten en büyük sorun bu. E, onlar ekimi bi- biçimi yapıp e, hasatı bitirdikten sonra bu ürünü buraya getiriyorlar. Bu ürünün işlenmesi aşamasında da yine burada çalışıyorlar. Kavanozlarken en son kavanoza koyup etiketleyip emniyet bandını yapana kadar da bu ürünün sonuna kadar takipçisi oluyorlar.
Durumda.
Pandemi sürecinde kapasitemizin, daha doğrusu dağıtım, lojistik kapasitemizin çok üzerine çıkmak zorunda kaldık. Bazen hoşgörüyle yaklaşıldı, bazen çok e, bize kızanlar oldu, geç teslimatlar vesaire anlamında. İstanbul'da avantajımız vardı çünkü kargo kullanmıyorduk. Kargolar da biliyorsunuz bu süreçte çok sıkıntı yaşadılar, e, ulaştıramadılar, teslimatları sağlayamadılar, kadroları yetmedi. Aynı şey bizde de vardı, kadro yetmiyordu. Ama biz gece gündüz çalışıp e, bir gün bile rötar olsa mutlaka teslim ettik ürünleri. İşimizin çok büyümesine ve bizi ümitlendirmesi adına pandemi tabii ki bize e, bir avantaj sağladı ve bence en büyük avantajı da insanlar doğru ürün satın alıp e, bağışıklık sistemi için hakikaten e, kalitesi belli olmuş ürünlere ulaşmak için bir çaba sarf etmeye başlayınca bizler birazcık olsun fark edilmeye başladık bu süreçte. Şimdi otuz ton civarında bir kapasitemiz vardı bizim normalde yıllık. E, bizim için değişen bir şey olmadı. Çünkü pandemide Aralık ayına kadar ya daha yeni hasat dönemine kadar otuz tonu bitirecekken pandemide otuz tonu tükettik. E, dolayısıyla e, geriye kalan iki üç ton kaldıysa misal onu da Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında e, yetiştirememeye başladık. Dolayısıyla bu sene mesela biraz daha fazla bir planlama, yani kırk kırk beş tona yakın bir planlama yapmayı düşünüyoruz. Hemen hemen totalde bu tabii.
Hayır.
Kaldı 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 kaldı.
Aç kapıyı. Açmadım. Vay be. Sen de.
Şey mümkün olur mu? Takalım da.
Hı hı.
Yani.